Dışı kırmızı diye mi aldın onu?
Evet.
Ali Uras'ın yaptığı hatayı sen de mi yaptın yoksa?
Evet.
Kırmızı değil mi o?
Ama kırmızı çıkacak. Kırmızı çıkacak.
Aa, beyaz. E vanilyalı almışsın, dışı kırmızı diye, olur mu öyle?
Evet. Atıyorum.
At bakalım. Evet.
Bence beyaz olacak.
<laughs> Bence de yani baba.
Bence beyaz olmayacak.
Dur bakalım.
Aa, bu da beyaz. Bu da beyaz.
Bak. O da mı beyaz? Murat'cığım ben lafımı geri alıyorum. Sen tamamen şu an oyunu kaybettin gibi görünüyor.
Aa, gerçekten beyaz.
Aa! Murat'cığım sen ne yaptın böyle? Arkadaşlar bugün harika bir videoyla karşınızdayız. Tek renk dondurma challenge çekeceğiz. Çok heyecanlıyız.
Ama ama
Ben çok heyecanlıyım.
Ama evet, hemen söyleyelim. Bir tane renkte joker var. İşte evet, iki renk birden çıkabilir.
Joker.
Evet.
Oo.
Evet, bu çok güzel oldu. Biz bir joker ekledik.
Söylüyorum.
Evet Ömer.
İlk benim için mavi. Joker çıkarsa.
Evet. Dur bakalım. O zaman hemen kurallar çekilsin mi?
Çekeceğim.
Kesin.
Çekilsin o zaman. Hadi bakalım.
At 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 at.
Atıyorum. Attım. Alın bakalım. Evet. Bakalım kime hangi renk çıkacak.
Atıyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Joker kime çıktı? Joker kime çıktı?
Hadi ya.
Aa, Joker Ömer'e çıktı. Ömer göster.
Bana kırmızı.
Murat'a kırmızı.
Sana
Ali Uras'a ne çıktı?
yeşil.
Yeşil dondurma alacak Ali Uras.
Joker buna mı çıktı?
Ömer sana göster. Evet, Joker. Mor ve sarı renk. Ömer iki renk birden alacak.
Şanslı.
Ömer bence oyuna bir sıfır başladı.
O zaman şimdi gidelim.
Evet. O zaman şimdi gidiyoruz dondurmaları almaya. Hadi in bakalım, dondurmaları almaya gidiyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi dondurmacıya geldik ve önce Ömer Kayra'ya Joker çıktığı için Ömer Kayra seçecek. Ömer Kayra'nın rengi neydi?
Tamam bir dakika. Neydi?
Sarıyla mordu.
Mor.
Şimdi sarı renk dondurma arıyoruz arkadaş. Oo, bu da sarı.
Sarı.
Ömer bütün sarıları seçiyor. Şu an üç tane sarı oldu.
Bu da sarı sayılır.
Başka sarı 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 dondurma seçiyoruz. Şeyler de var, hatırladınız mı? Buz parmak dondurmalar var çocuklar, hatırladınız mı? Buz parmak sarı.
Ha sarı sarı.
Ee, dur dur.
Ömer başka sarı bulamadı.
Tamam.
Orada vardı.
Ha mor da var. Ha mor.
Mor, bir de mor. Bakalım. Evet.
Mor.
Mesela bu.
Oo.
Evet, ben buluyorum Ömer Kayra'ya mor renk dondurma.
Ben de bulurum bulurum.
Evet. Ama bunun içi mor değil.
İnşallah.
Başka yok.
Şu.
Başka dondurmacıdan bakarız. Şu şu. Evet, şurada var.
Aha bak.
Tamam.
Evet, mor. Bunlar Ömer Kayra'nın.
Bu bile.
Evet, mor ve sarıları bulduk. Ömer şimdi kendi dondurmalarını alıyor, poşetliyor.
Tamam. Hemen poşet alalım.
Evet. Şimdi Ali Uras seçiyor. Ali Uras'a hemen yeşil, fıstıklı klasik.
Şöyle.
Bu Ali Uras'ın yeşil.
Şunu dolduralım bir.
Yeşil de çok var ama biliyor musunuz?
Evet ya.
Yeşil tabii ki, bakın. Yeşil çok güzel. Kornet. Başka şurada var hemen yeşil.
Bakın yeşil. Ömer Kayra kendi dondurmalarını aldı.
Şunu koyalım, şurada kalsın. Burada var mı?
Bakayım şu buz parmakta yeşil var mı?
Yok.
Yok. Ee, bakayım şöyle yeşil olur mu? Bunun içinde iki renk, bu da olur yeşil.
Olur, olur. Olur.
Ali yeşilleri seçiyor. Başka? Yeşil, yeşil, yeşil. Başka yeşil. Aa, kornet aldık değil mi? Başka yeşil göremiyorum.
Bir şey kalmadı.
Ali başka yeşil bulamıyoruz.
Onu aldık, aldık, onu aldık.
Onu aldık, aldık onu. Kapatın şimdi burayı.
Onu aldık.
Evet. Onu aldık. Peki. O zaman Ali sana fazla yeşil olmadı.
Hadi de bitti.
Evet. Ali'nin yeşilleri bunlar. Başka dondurmacıya da bakarız olmadı.
Aldım.
Arkadaşlar Murat abiniz bakın kırmızı dondurmaları seçmeye başladı. Şu an üç tane kırmızı renk buldu kendisine. Başka kırmızı var mı?
Ee, kırmızı yok.
Kırmızı. Ah şurada var, şurada var.
Var, var.
Çok güzel.
Onu aldım.
Aa, onu aldın mı?
Bu var.
Bakayım. Oradan gelecek mi kırmızı?
Geliyor, geliyor.
Bakayım. Evet, bir kırmızı daha geldi.
Başka kırmızı var mı?
Başka? Başka kırmızı.
Var.
Başka kırmızımız kalmadı.
Evet arkadaşlar, herkes kendi renginde dondurmalarını aldı ve şimdi onları eve gidip bir güzel karıştırmaya geldi sıra.
Hadi o zaman.
Şimdi eve gidiyoruz ve dondurmalarımızı karıştırıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz?
Ben çok heyecanlıyım.
Ah, dondurmalar nerede? Muratçım dondurmaları unuttu. Koş koş dondurmaları getir hadi. Dondurma challenge yapacağız. Dondurmaları unuttu Murat abiniz arkadaşlar. Hadi çabuk. Bekliyoruz. Evet. Ömer bekle babanı, asansörü beklet anneciğim. Gel aşkım, gel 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 gel. Evet. Dondurmalarımız geldi. Şimdi dondurma challenge yapmak için hazırız arkadaşlar. Hemen çıkalım, dondurmalar erimeden bir an önce dondurmaları karıştırıp bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum.
Hadi hadi hadi.
Ömer Kayra mı, Ali Uras mı, yoksa Murat abiniz mi?
Gitti bile. Asansör. Asansör altıya gitti zaten.
Altıya gitti. Eyvah eyvah, dondurmalar eriyecek, görüyor musunuz?
Çabuk çabuk.
Dondurmalar erimeden yukarı çıkmamız lazım. Hemen dondurmaları karıştırmamız lazım. Şöyle güzel güzel bakalım kim kazanacak. Bence Ali Uras kazanacak.
Niye?
Kim kazansın?
Ben.
Ben kazanıyorum.
Bence Ali Uras kazansın.
Hep o kazanıyor.
<laughs> Hep Ali Uras mı kazanıyor? Ama e, Joker Ömer'de olduğu için Ömer'in şansı daha yüksek. Bakar mısınız arkadaşlar?
Aynen o.
üç poşet dondurma aldık. Bakalım birazdan hangi renk dondurmalar elde edeceğiz?
Ha, çok heyecanlıyım.
Çok merak ediyorum.
Bunları sen mi? Biz seni karıştıracağız ya, sen mi?
Hepsini karıştıracağız şimdi mikserde.
Karıştırınca sen yiyecek misin? İçecek misin yani?
Evet.
Evet.
Hepsini ben bakacağım tadına, onay vereceğim. Rengine bakacağım, seçeceğim. Bakacağım kim birinci olacak. Zira Hera kapıyı açar belki.
Bizi niye çalıyor?
<laughs> Evet arkadaşlar, dondurmalarımız hazır. Önce kiminle başlayalım?
Evet. Benden başla çünkü ben...
Kiminle?
Ömer Kayra ile başlıyoruz.
Evet.
Çünkü neden?
Evet.
Ömer'in iki rengi var. Bakalım aslında Ömer'in işi daha zor. İki rengi elde edebilecek mi?
Evet.
Bakalım edebilecek misin?
Hadi bakalım.
Ee, arkadaşlar hemen ödülümüzü de söyleyelim.
Hadi bakalım.
Ödülümüz çok büyük. Ödülümüzü söyleyin çocuklar aynı anda. Neydi ödülümüz?
Benim bisiklet.
Bisiklet.
Bunun da bisiklet.
Evet. İkisine de bisiklet. Hem de en kısa zamanda.
Bisiklet mi?
Evet. Kazanırlarsa sana da
Ben istediğim sonra söyleyeceğim. Söyleyeyim mi?
söyle.
Söylüyorum.
Doğru bakısın.
Evet.
Evet. Ömer, Ömer Kayra söyledi. Evet arkadaşlar. Ödülleri duydunuz. O zaman Ömer Kayra ile başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet. Siz dondurmalarınızı kaldırın. Evet. Şimdi Ömer Kayra'nın dondurmalarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Muratcığım ne yapıyorsun? Önce morlardan mı başlıyorsun?
Evet, hemen morlardan başlayalım bir.
Evet. Bakalım Ömer Kayra'nın mor renk dondurması tutacak mı? İstediğimiz renk olacak mı? Oyları ben vereceğim arkadaşlar. Oo.
Hadi bakalım.
Muz parmak bir alayım be.
<laughs> Ömer önce bir tane bir yalamak istedi.
Hadi.
Tamam. Şimdi evet babanız başladı.
Çok güzel ya.
Çok heyecanlıyız. Bakalım mor rengi oluşturabilecek mi Ömer Kayra?
Hepsinden bir alacağım.
Ha.
Hepsinden biraz yemek yok. Hadi bakalım.
Yemeyeceğim ya.
Aa bu tam mı? Oo.
Çok güzel. Bu bunları yiyeceğim.
Oo, rengi çok güzelmiş bunun gerçekten. Arasında
Bir alayım ben.
Hadi ısır.
mavisi de var. Bakar mısın? Ömer her dondurmanın tadına bakıp öyle koyacakmış.
Hadi hadi bak bak hadi bak.
Hadi sen de yala bakalım, gözün kalmasın. Evet.
Tamam tamam.
Evet şimdi bakar mısınız arkadaşlar? Bakalım Ömer mor renk dondurmayı elde edebilecek mi? Devam ediyoruz. Oo Muratcığım çok harika bir mor renk daha arkadaşlar. Bakalım bu mor renkte istediğimiz gibi mi olacak?
Hadi bakalım.
Evet bakın renkler çok güzel. Ömer Kayra dondurmalarını çok güzel seçmişsin anneciğim. Evet Ömer Kayra'nın dondurmalarını çok beğendim arkadaşlar.
Sen de bunu al. Oo bu erimiş.
Evet erimiş ama yine de olur. Evet. Bence Ömer Kayra kazanacak gibi duruyor. Çünkü dondurmaları çok güzel. Renkleri çok güzel. Bakalım mor olacak mı? Ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Siz heyecanlı mısınız?
Ben çok heyecanlıyım, bekliyorum.
Gerçekten ben çok heyecanlıyım. Ömer Kayra'nın sarı ve mor rengi olacak mı? Ali Uras'ın yeşil, Murat abinizin de kırmızı rengi olacak mı? Çok heyecanlıyım.
O zaman mor dönmeye başlasın.
Evet hadi bakalım döndür bakalım. Çok heyecanlıyız. Bakalım istediğimiz renk olacak mı? Hadi.
Başlıyorum.
Hadi başla. Evet. Oo, sanki bu biraz böyle mor değil de lila, lila gibi olmadı mı?
Koyu mor gibi.
Lila.
Evet. Ha lila aynen.
Oo, evet. Bakalım Ömer mor rengi elde edebildi mi? Finalde.
Bakıyoruz.
Finalde. Evet. Murat abiniz bardağı boşaltıyor. Ay ama böyle bile çok güzel. Bakar mısınız? Çok harika değil mi? Mor rengi şu an bakalım. Sizce bu dondurma mor oldu mu arkadaşlar?
Mora benziyor ama lila ile mor gibi.
Yok, şu an bir şey demiyoruz. Finalde bakacağız. Şimdi sarıya geçiyoruz. Evet.
Evet.
Şimdi sıra.
Şimdi sıra sıra ama şunu bir temizleyip geliyorum.
Evet. Evet. Şimdi sıra sarı renkte. Bakalım sarı renkte ne elde edeceğiz?
Oo, sapsarı.
Sarı mı olacak yoksa başka bir renk mi?
Bakalım.
Evet. Murat abiniz yapıyor arkadaşlar. Şu an sarı buz parmak dondurmayı koyduk.
Ben bu sapsarı olacak biliyorum. Şu, şunu.
Evet. Ömer.
Sırada bu.
Muzlu.
Evet. Bakalım o da muzlu mu?
Gerçekten muzlu, ben bunu yemiştim.
Oo, ben o, o dondurmayı çok seviyorum işte. Ben bu dondurmayı çok seviyorum. Erimiş mi? Oo, erimiş ama çok lezzetli duruyor.
Düşüyor.
Oo Murat'cığım ya, harika duruyor. Yesim geldi gerçekten. Evet.
Valla şu anda Ömer Joker'den kazanabilir gibi.
Evet, Ömer sanki Joker'den kazanacak bakalım. Oo, ama işte bu, bunu yanlış almışsın Ömer.
Bir alayım bir alayım.
Bu sarıyı bozabilir. Evet.
Olmaz olmaz.
Dur bakalım, o sanki sarı renk sarı rengi bozacak.
Bakalım bekleyip göreceğiz.
Bakalım sarı olacak mı?
Bir renk olur ya.
Evet, dur bakalım.
Arkadaşlar muhakkak yorumlara yazın.
O da çok güzel bir sarı. Ömer sen dondurmalarını çok güzel seçmişsin. Bakar mısın? Üstünde boncukları da var. Çok güzel bir sarı.
Atıyoruz.
Bakalım Ömer Kayra başarılı olabilecek mi? Arkadaşlar sizden bol yorum istiyoruz. Beğeni istiyoruz.
Bekliyoruz.
Kanalımıza abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bizim için yorumlarınız, beğenileriniz, abone olmanız kıymetli. Bunu da bilin.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Her zaman sizlerleyiz. Bunu biliyorsunuz.
Evet. Biz bunu aldık mı nasıl atacağız bunun içine?
Şimdi
Bunu keselim bir.
onu kesmen gerekiyor Murat'cığım.
O zaman geliyorum bekle.
Hadi bakalım. Murat abiniz onu bir kessin. Çünkü öyle olmaz o.
Evet.
Hadi kes gel bakalım. Bakalım şöyle içine biz de o sırada. Oo, bakar mısınız? Gökkuşağı gibi değil mi?
Nasıl?
Harika olmuş. Ali Uras abin renkleri tutturacak gibi duruyor.
Ee,
Bence Ali istemiyor bak ı diyor, görüyor musunuz? Ali ı diyor. İstemiyor. Ali abinin kazanmasını istemiyor musun?
Hayır.
Kim kazansın?
Ben.
Sen mi kazanacaksın? Gel bakalım Muratcığım.
Evet.
Oo, sarı buz parmak dondurmamız da geldi. Bakar mısınız? Ömer sen renkleri gerçekten çok harika seçtin anneciğim.
Buz gibi lan.
Şimdi bunu karıştıralım bakalım ne elde edeceğiz. Hadi bakalım Muratcığım karıştır.
Geliyorum.
Hadi gel bakalım. Daha karışmadı. Karıştı karıştı daha olmadı.
Buyurun.
Buz parmak duruyor orada. Bence bir dur. Bir dur kaldır. Bir kaldır. Şu buz parmak var ya, bu herhalde buz ya.
Şöyle yapalım.
Tamam. Evet bir daha. Hmm.
Bakalım hangi rengi elde ettik arkadaşlar.
Ve bu bak bu
Bakalım.
Bakalım bir. Harika görünüyor.
Ama renk önemli, tadı önemli.
Evet. Evet, renk bence evet arkadaşlar.
mükemmel.
Renk bence evet mükemmel oldu bence bu renk.
Bunu biraz karıştırmak lazım.
Evet, çok güzel oldu. Bakalım renkler istediğimiz gibi mi? Final sonunda söyleyeceğiz arkadaşlar. Murat abiniz dolduruyor, bakar mısınız? Oo, çok güzel görünmüyor mu?
Bunu biraz şöyle karıştıralım.
Evet, Ömer Kayra'nın dondurmaları bitti.
Bunlar daha fazla oldu. Bunlar daha fazla oldu.
Daha fazla oldu. Arkadaşlar renkleri için fazla yorum yapmak istemiyorum. Onları finale saklıyoruz. Finalde söyleyeceğiz kimin kazandığını, renklerin olup olmadığını.
Evet.
Şu an ikinci dondurmamız da hazır gördüğünüz gibi. Sıra Muratçım'da.
Ali şimdi.
Bende mi?
Evet, sıra sende.
Bende.
En son, en son Ali Uras'ta olsun.
Ben de olsun, ben de, ben de. Hayır, ben de, ben de.
Hadi tamam, Ali Uras'ta olsun. Ali hemen kendisinde olmasını istiyor sıranın. Ali Uras tam beş tane kendisine dondurma seçti.
Beş tane. Bir, iki.
Şimdi babası yapacak bakalım.
O zaman.
Yeşil rengi elde edebilecek miyiz?
Ben istedim.
Evet, bardağımız da hazır. Başlıyoruz hemen yeşil renkli dondurmaları açmaya.
Ben sevdiğim dondurma.
Bakalım hemen. Oo, evet, Ömer Kayra'nın en sevdiği.
Bir ısırık alayım.
Evet, ısırıkları alıyorsunuz. Sonra dondurmaları yapıyoruz. Klasik. Oo.
Vaa.
Hadi bakalım.
Gidiyor o zaman.
Gidiyor bakalım. Gitsin bakalım robotun içine. Evet, ilk dondurmamız başladı.
Gitmesin, gitmesin, yiyeceğim, yiyeceğim.
Sıra hangisini açıyorsun? Buz parmak.
Bunda.
Bir tane babası yalattırıyor hemen. Bir tane de Ömer.
Ananaslı.
Ananaslı.
Evet.
Oo, ananaslı dondurma. Ali Uras da çok güzel dondurmalar seçmiş kendisine. Evet.
O mu?
İstedim. Ne olsun?
Twister. Ali Uras'ın en sevdiği dondurma
Evet.
Bir tane yiyeceğim, bir tane.
Twister. Hemen bir tane.
Ha.
Ah, onu ye. <laughs> Bakalım Twister dondurması yeşile dönecek mi? Evet.
Ha, dondurma hepsi bitti.
Evet, bence bir de onları yalattırma yani, dondurma bitiyor.
Evet, sırada.
Sıra bunda, sıra bunda.
Max.
İlk önce Max'ı da açalım. Bunda ama tabii bunu Ali seçtin ama.
Evet, Max'ı da açalım. Aa, dışı yeşil, içi sarıymış. Tüh.
Hadi bakalım.
Eyvah eyvah, rengi bozacak. Eyvah Ali. Yanlış bir dondurma seçimi yapmışsın Ali Uras.
Oo, gerçekten bir parmak var.
Evet, yanlış bir seçim. Bakalım yeşil.
<laughs>
Ali üzüldü. Bakalım yeşil rengi elde edebilecek mi? Ali Uras üzüldü biraz.
Dur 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 şuradan bir ayağım.
Çünkü yanlış renk seçmiş. Hadi bakalım.
Durun bakalım, bekle. Hayır hayır. Bu hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam.
Hadi. <laughs> Evet.
Oo, yarısı gitti.
Benim de en çok sevdiğim kornetlerden.
Bir tane bir tane de.
<laughs> Al hadi al.
Çocuklar yemekten challenge yapamıyoruz. Hadi Muratcığım. Evet.
Nasıl olacak? Nasıl buraya kalacak?
Evet, bakalım yeşil olacak mı?
Başlıyor.
Ben şimdi olur.
Başla. Bakalım oldu mu?
Bitti.
Ananas gibi oldu ya.
Aa, yeşil mi bu ses sizce? Sizce bu yeşil mi?
Bence ananas, ananas.
Ananaslı bilmiyorum. Hadi Muratcığım bardağı boşalt. Şimdi Ali Uras'ın dondurmasını boşaltıyoruz arkadaşlar. Sizce bu yeşil mi?
Oo. Hiç de şey değil.
Ya tamam, yorum yapmayalım. Finalde göreceğiz.
Finalde.
Yani yeşil. Ali yanlış bir dondurma seçimiyle bence. Evet, neyse, yorum yapmayalım şu an.
Kaybetti.
Şu an değil. Birazdan.
Evet birazdan. Bu da Ali Uras'ın dondurması arkadaşlar. Bakın.
Çok değişik ya.
Geliyor.
Yeşil renk dondurması evet geliyor ve geldi.
Ay dikkat döndüm.
Evet.
Tamam.
Şimdi sırada kiminki var?
Benimki.
Evet şimdi sırada Murat abinizin dondurması var. Bakalım Murat abiniz kırmızı rengi elde edebilecek mi? Aslında kırmızı içlerinde en kolayıydı. Yani kırmızı her türlü olur gibi geliyor bana.
Anam.
Bakalım. Bakalım hadi bakalım. Şimdi sırada Murat abinin dondurmasıyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Oh tam bitti. O her yere doldu.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Murat abiniz akıllılık yaptı ve az dondurma aldı ve az olsun ve öz olsun dedi ki rengi elde edebilim diye yaptın değil mi?
Ama kırmızı başka yoktu. Evet.
Çünkü kırmızıdan aldım ve hemen yapacağım dedin.
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi bakalım. Göreceğiz şimdi.
Ama bak.
Dur bakalım içinden kırmızı, bu vanilyalı değil mi o?
Bu beyaz.
Ama kırmızı dışı.
Dışı kırmızı diye mi aldın onu?
Evet.
Ali Uras'ın yaptığı hatayı sen de mi yaptın yoksa?
Evet
Kırmızı değil
Ama kırmızı
beyaz.
mi o?
çıkacak. Kırmızı çıkacak.
Aa beyaz. E vanilyalı almışsın dışı kırmızı diye olur mu öyle?
Evet. Atıyorum.
At bakalım. Evet.
Bence beyaz olacak.
<laughs> Bence de yani baba.
Bence beyaz olmayacak.
Dur bakalım.
Aa bu da beyaz. Bu da beyaz.
Bak. O da mı beyaz? Murat'cığım ben lafımı geri alıyorum. Sen tamamen şu an oyunu kaybettin gibi görünüyor.
Aa gerçekten beyaz.
Aa! Murat'cığım sen ne yaptın böyle? Aşkım kırmızı kırmızı alsaydın ya.
Kırmızı çıkacak.
Arkadaşlar Murat abiniz kırmızı diye dışı kırmızı diye bütün vanilyalı dondurmaları almış.
Ya beyaz, beyaz çıkacak.
Sen rahat ol.
Hadi bakalım rahatım.
Bu da mor.
Aa bakalım bu.
Bu mor.
Evet kırmızı. Ay çok güzel ya. Gerçekten şuraya bakar mısınız arkadaşlar? İnci gibi ya. Çok güzel.
Alayım ben. Hop.
Evet bakalım.
Ya
Harika bir renk seçmiş Murat abiniz. Bu seçimini beğendim doğrusu. Evet.
ama beyaz Allah beyaz
Biraz da şundan atayım alttan.
Evet dibin, di, <laughs> dibinde beyaz var.
Aa, o beyaz ya.
Bence onu niye atıyorsun? Rengini bozacaksın. Hayır yapma.
Renk verecek. Renk verecek.
Nasıl renk verecek?
Sen bana güven.
Ben karışmıyorum. Renk verecek deyip
Bizim biraz da siyah olacak.
Şimdi de bundan ekleyeceğim.
renk vereceğim deyip onu attı.
Ama geliyorum. Hemen bekleyin.
Aa kırmızı buz parmak dondurma.
Geliyorum.
Evet Murat abiniz buz parmak dondurmasını da attı içine. Bakalım bu dondurmalardan kırmızı çıkmaz. Neyse yine yorum yaptım ama neyse bakalım hadi.
Kırmızı çıkacak. O kadar iddialıyım.
İnşallah çıkacak.
Bak bak bak.
Hadi. Bakalım kırmızı mı çıkıyor arkadaşlar?
Dönüyor.
Başla. Bakalım. Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Kaldırıyorum.
Oldu mu olmadı mı? Finalde göreceğiz bakalım.
Yeşil. Bence olmadı.
Oldu oldu.
Hadi bakalım.
Birazcık.
Bardağı boşalt bakalım. Oo, bakar mısınız arkadaşlar Murat abinizin dondurmasına?
Çok güzel.
Milkshake gibi olmadı mı?
Aynısı.
Aynı milkshake oldu bence. Bu da Murat abinizin
O zaman
Kadar.
dondurması. Şimdi finalde görüşüyoruz arkadaşlar. Evet, finalde görüşüyoruz.
Görüşürüz. Asansörümüz böyle.
hadi bakalım. İlk önce o zaman küçük Ali'den başlayalım.
Hadi bakalım. Ali'den mi başlayalım?
Evet.
O zaman Ali Uras'ın dondur...
Hayır.
Ali istemiyor.
Hemen hemen hemen.
Tamam, Ömer'den başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Biliyorsunuz Ömer Kayra'nın iki rengi vardı. Mor ve sarıydı.
Evet, sarı ve mor.
Evet, sarı ve mordu. Bakalım şimdi Ömer Kayra iki rengini tutturabilmiş mi?
Hadi bakalım.
Önce sarıdan başlıyoruz. Sarı dondurmayı önümüze doğru alalım şöyle.
Sarı çok güzel kokuyor. Dondurma.
Sarı dondurması. Bence tamam.
Gerçekten sarı mı?
Gerçekten sarı mı?
Sarı.
Evet, ben şu an bir bakıyorum gerçekten sarı mı diye. Evet arkadaşlar, bir de tadına bakıyorum. Bakıyorum. Hmm, tadı enfes.
Ben
Tattan geçiyor.
Ama renk?
Bence renkten de geçiyor ve Ömer şu an bir sıfır önde.
Ama tam sarı değil o ya.
Sarı sarı. Bu bildiğin sarı ya. Nasıl sarı değil ya? Kabul ediyorum ve ben buna sarı diyorum.
Ben etmiyorum.
Hakem benim.
ben de diyelim.
Sen sarı diyorsun.
Evet, hakem benim ve ben ona sarı diyorum.
Oo tamam.
Sırada tabii ki de mor renk dondurmamız var arkadaşlar. Bakalım bu mor mu?
Mor kesin ya.
Evet, renk olarak evet mora benziyor gerçekten, lila ama tabii ki de mor diye de olabilir.
Mora yakın.
Şu an tadımına bakıyorum. Ay, çok güzel duruyor.
Çok güzel.
Bakalım tadı da öyle mi?
Nasıl?
Bakayım. Hmm. Tadı var ya, şu sarıya enfes dedim ya Murat.
Evet.
Bu enfesten daha üstün bir tat, hani bir kelime varsa odur yani. Bu müthiş.
Belli belli.
Bu olağanüstü.
<laughs>
Bunu birazdan yiyeceğim. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şunu hemen yemek istiyorum. Tabii kilo alacağım ama neyse yiyeceğim. Bu çok güzel.
Benimki.
Sırada kırmızı var. Bakalım.
Ben başlayayım.
Bakayım.
Yok yok ben.
Kırmızı mı?
Ben ben.
Kırmızı.
Kırmızı değil.
Yani kırmızı diyemeyeceğim Muratçım buna. Çünkü pembe, açık pembe gibi de duruyor.
Nasıl?
Hani kırmızı, yani kırmızılık arıyorum da.
Yok.
Ben kırmızılık bulamıyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim gerçekten. Ben kırmızılık göremiyorum. Ben buna açık pembe diyorum arkadaşlar.
Bu sarıysa bu kırmızıdır ya.
<laughs> Rengine, pardon, tadına bakacağım şimdi bir de. Bakacağım tadı nasıl. Hmm, tadı normal. Yani çok böyle vav bir tadı yok bunun.
Nasıl?
Yok mu?
Yok yok, bunun tadını çok sevmedim.
Beğenmedim.
Ya da benim damak tadım uygun değil diyeyim. Bunun tadını fazla karışmış halini sevmedim. Sırada Ali Uras'ınki var.
Yeşil.
Bakalım.
Ben içemiyorum.
Ali Uras'ın rengi neydi?
Yeşil.
Yeşil. Bakalım. Ali ne yapıyorsun? Ver bana çocuğum. Bir bakacağız. Bakalım arkadaşlar. Önce rengini değerlendiriyorum. Tabii içinde çikolata parçacıkları da var gördüğünüz gibi. Bu da çok harika bir dondurmaya benziyor.
Bence şey, açık işi.
Yani aslında gerçekten ben bunu böyle ilk başta tutmadı falan diye düşündüm.
Yeşil yeşil.
Hani olmadı gibi geldi bana ama arkadaşlar bakar mısınız? Açık
Bak
Bayağı güzel.
yeşil.
bana göre elendi, elendi, yarışır.
Açık yeşil, bir bakar mısınız? Gerçekten açık yeşil. Tadı nasıl acaba?
Bakalım.
Tat olarak da güzel mi?
Güzel değildir ya.
Hmm, bunda böyle orman meyveleri var.
Evet.
Ve ağza çok güzel bir tat geliyor. <laughs> Ali Uras da bayıldı. Yani bu açık yeşil olarak sayabilirim. Gerçekten açık yeşil oldu. Evet.
Hangisi şimdi yarışacak?
O zaman
Seçiyoruz. Bence bu.
seçiyoruz.
Bir de bu.
Evet, şimdi bunlar yarışıyor.
Seç.
Bu ikisi yarışıyor. Mor mu yeşil mi? Hangisi daha çok yakın? Evet, bakalım. Evet arkadaşlar, Ali Uras'la Ömer Kayra kapışıyorlar şu an. Mor mu yeşil mi?
İkisi de bu da mor, yeşil.
Evet, aslında evet, haksız haksızlık yapmayalım.
Açık yeşil. Açık yeşil mor.
Haksızlık yapmayalım arkadaşlar.
Yok yapalım yapalım.
<laughs> Yapmayalım, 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 yapmayalım.
İki tane, iki tane yoksa.
Gerçekten yapmayalım.
E hadi bakalım.
Evet, ikisi de kazanmış olsun. Ali Uras da Ömer Kayra da kazansın ve bizden bisikletleri alsınlar artık, değil mi Muratcığım?
E Ali bıraksak.
Evet, Ali Uras ve Ömer Kayra kazanıyor arkadaşlar. Haksızlık yapmıyoruz.
Bisiklet hadi bakalım.
Evet, bisikletleri kaptınız çocuklar. Bisikletler sizindir. Murat abiniz ödülüne elveda diyor.
Bitti.
<laughs>
E bak. Hadi beni de üzme alalım.
Ya, yok olmaz.
Hadi ya.
Sen bir dahaki oyunu kazanırsan olur. Şimdi çocuklar bisikleti kaptılar. Yaşasın. Evet. Arkadaşlar Ali Uras'la Ömer Kayra çok mutlu. Çünkü neden Muratcığım? Bisikletleri.
Bisiklet alacak.
<laughs> Bisiklet.
Hadi ben de mutlu olayım bugün be.
Sana başka bir oyunu kazan al. Öyle yani, yapacak bir şey yok. Bir kırmızı rengi elde edemedim Muratcığım. Çocuklar kazandı.
Bu kırmızı aslında.
Arkadaşlar Murat abiniz mızıkçılık yapmaya devam etsin.
Tamam tamam hadi. Kazananlar oynuyor zaten.
Evet, kazananlar oynuyor. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.